Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde yeniden birlikteyiz. Bugün 14 Mayıs 2022 Cumartesi ve Cumartesi çok özel, heyecanlı, dinamik bir yayın için karşınızdayız. Çünkü Kanada'da gençler yürüyor. Kimi şu anda yürüyor, kimi de yürümeye hazırlanıyor. Kimi hakları için yürüyor, kimi geleceği için yürüyor, kimi içindeki heyecanlarla sahip çıktığı duygular için yürüyor ve yürümeye hazırlanıyor. Ve Turkish Voice of Canada'da hep olduğu gibi coast to coast to coast. British Columbia'da var, ondan sonra Ontario'da var ve Quebec var. Kaldı ki Quebec'le başlayacağız zaten. Bence gençlerimiz var, dinamik, hepsinin duygularını, gelecek için neden ayakta olduklarını anlatan özel bir yayın. Haydi İrep Çakır'la Türkçe Haberler başlıyor.
Urla Fine Foods'un kapıları özlenen lezzetlerle Toronto'da sizler için açılıyor. Ekibimiz en seçkin markaları ve en taze ürünleri sizlerle buluşturacak olmanın verdiği heyecanla raflarımıza yerleştiriyor. Usta eller tarafından günlük hazırlanan geleneksel lezzetleri ve üstün kalitedeki gıda ürünlerimizi sizlerle buluşturmak için sabırsızlanıyoruz.
Ve önce Montreal'deyiz. Karşımda Yiğit Akalın var. Yayına hoş geldin sevgili Yiğit.
Hoş bulduk İrem.
Şimdi Montreal'de çok önemli bir protestonun içindesin. Neden Quebec'li gençlerin şu anlarını ve aslında bir jenerasyonu da, öndeki gelecek jenerasyonu da, nesli de çok etkileyecek olan bir takım kararlar alınıyor. Neler oluyor? Niçin şu anda böyle bir yürüyüşün ortasındasın?
Çok güzel söylediniz. Ben şu an Loi 96 olarak geçen Bill 96, yani 96 kanunun protestosundayım. Burada insanlar Quebec'i derinden etkileyebilecek çok büyük bir kanun geçişini durdurma üzerine protesto yapıyorlar. Burada çok fazla kutuplaşma var açıkçası söylemem gerekirse. Kanada yerlileridir, Quebeclilerdir, göçmenlerdir, Kanada halkıdır. Herkesin bu konuda çok büyük fikri var. Ama anladığım kadarıyla bu protestodan da anlaşıldığı üzere burada bir çoğunluk bu kanunun geçmemesini istiyor.
Asıl talep ne burada? Dille ilgili bir sorun var karşımızda. Şu anda aslında Quebec Fransızcanın öne çıkmasını ve eğitimde baskın olmasını istiyor. Ama bu da hayatlarını, geleceklerini İngilizce ile birlikte baskın devam ettirmek isteyen gruplar gençler içinde ve şu anda hali hazırda aileler içinde büyük bir sorun. Çünkü bunu bir haksızlık olarak görüyorlar, değil mi?
Evet, çok doğru söylediniz valla. Burada özellikle yeni jenerasyon öğrencileri etkileyecek. Hatta bu kanun içerisinde tıptır, servis sektörüdür, bunları da İngilizcenin limitasyonları ve Fransızcayı desteklemek üzerine cezalandırma çıkacağı düşünülmekte. Benim anladığım kadarıyla bu kanun özellikle İngilizce secepleri hedef alaraktan Fransızca dilini korumak üzerine devletin söylemiş olduğu, devletin düşünmüş olduğu düşünce ki Fransızca Quebec'ten siliniyor, Fransızcayı kaybediyoruz. Bu dilimizi, bu güzel dilimizi nasıl koruyabiliriz üzerine İngilizce seceplere zorunlu Fransızca dersler yerleştirmeye çalışıyorlar.
Bunun getireceği şu andaki zorluk, bu yasanın getireceği şu andaki zorluk gerçekten hayati mi peki? Niye bu kadar kişi, bu kadar genç ve onları da destekleyen aileleri farklı farklı gruplar yollara döküldüler?
Şöyle ki bu sadece zorunlu Fransızca derslerin getirilmesi.
Bunu bir Quebecli olarak anlatmanı istiyorum. Gerçekten hani İngilizceye de sahip çıkmak isteyen kişiler için nasıl bir zorluğu var ki tam yaşadığını birebir anlatabilir misin?
Şöyle anlatayım. Secep konusuna gelirsek kalite çok enteresandır bir rekabet içerisinde. Fransızca secepler olsun, İngilizce secepler olsun, bu iki daldaki kolejler birbirleriyle kalite rekabeti içerisinde. Ve bildiğim kadarıyla Fransızca kolejlerin kalitesi maalesef ki İngilizce kolej seviyesine bir türlü erişemedi. Ve bundan ötürü İngilizce kolejlere giren öğrenciler hep daha başarılı çıkıyor. Bundan ötürü üniversiteye giriştir veya bu göçmenlik işleminde eğitim almaya çalışan insanlardır. Çok zorlukla karşılaşıyorlar. Bilmem burada duyuyor musunuz? İnsanların hayatları konu içinde olduğundan ötürü herkes sesini duyurmaya çalışıyor.
Çok güzel ama bir de bu işin öbür tarafı var. Tamam, İngilizceyle biz bu hayatımızı böyle devam ettirmek istiyoruz diyen bu protestocu grubunda haksız olduğunu düşünen, Fransızcanın baskın olarak Quebec'in hayatında yer alması gerektiğini düşünen protestocuların da haksız olduğunu düşünenler var. Bir de onların tarafından anlatır mısın? Neye gerçekten sahip çıkmak istiyorlar? Ve bu protestoları niye haksız görüyorlar?
Çok güzel söylüyorsunuz. Burada var olan halktır ve
Sesini kaybettim Yiğit'ciğim. Bir daha bu burada var olan halktan itibaren yeniden söyleyebilir misin?
Fransızca dilimizi kaybediyor mu?
Sesini bir kaybettik bir arada.
Oldu. Buradaki halk ve devlet dilimizi kaybediyor muyuz tarzında bir soruyla karşı karşıyalar. Sesim geliyor mu?
Okay. Burada özellikle göçmenliktir, Kanada'dır ve Kanada eyaletlerinde en uygun fiyatlara, en uygun bütçelere uygun olan Quebec eyaleti kapılarını göçmenliğe açtığından ötürü politikacılar ve halk korku içerisinde bir anlamda. Biz dilimizi kaybediyor muyuz? Fransızcamız İngilizce tarafından asimile mi oluyor? Çünkü geçmişten de kalma tarihi bir kızgınlık, bir intikam duygusu var bir anlamda. Çünkü bilirsiniz ki Kanada tarihi içerisinde Fransızcadır, İngilizcedir, İngiliz İmparatorluğu'nun Fransızcayı asimile etme deneyimleridir. Bundan ötürü halk Fransızcamızı koruyalım diye böyle bir kanun öne sürüyor.
Peki şimdi sana şunu soracağım. Sen niye oradasın? Bir yürüyüşün içinde birebir belki de... Ah, bu arada beni duyabiliyor musun? Görüntünü kaybettim ama geri gelecek mi bakayım?
Evet.
Helal olsun Yiğit. Çok güzel bir iş yapıyorsun bu arada. Onu tabii seni yolcu ederken söyleyeceğim ama şimdi şu sorum. Sen niye bu protestoların içindesin? Birebir belki de senin hayatını etkilemeyecek ama ayaktasın ve oradasın. Tabii ki Turkish Voice of Canada'ya anlatabilmek için oradasın ama onun dışında nasıl bir duyguyla bir de oradasın? Anlatabilir misin? Eyvah. Eyvah eyvah. Yiğit'i kaybettik ama hemen geri alabiliriz diye düşünüyorum. Bir dakika. Neredesin? Yiğit geldin mi geri? Yiğit geldin mi geri?
Evet, sesim geliyor mu?
Harika, sesin geliyor, görüntün de gelsin diye bekliyorum.
Alo?
Zor koşullardan yapıyorsun yayını, sıkıntı yok ama görüntün gelsin diye bekliyorum.
Oldu.
Hadi, ha gayret. Henüz gelemedi görüntün. Açabildin mi? Açabildin mi kameranı?
Evet, açtım. Benim görüntüde de sizleri göremiyorum ben de.
Hemen seni bir kere daha arıyorum o zaman. Bir saniye. Hemen kapataraktan yeniden arıyorum. Evet, canlı yayınlarında tabii ki böyle zorlukları var. Üstelik de protestodan size yaşananları birebir aktarmak istediğimiz bir ortamda ben gençlerimizin bu çabasını o kadar o kadar önemsiyorum ki. Bakalım, evet işte geldi. Çok teşekkürler Yiğit. Hemen sorumu cevaplayabilecek misin? Sen niçin bu protestolardasın?
Oldu, sorunuzu tekrar alabilir miyim? Çok güzel soru. Ben tabii ki kolej öğrencisi olarak beni etkileyecek korkusuna sahiptim daha önce ama sonra detayları öğrenmemle birlikte anladım ki bu beni değil yeni jenerasyonu etkileyecek özellikle. Ondan ötürü Bir anlamda ben kendimi kurtardım ama diğerlerine de yardımcı olmak istiyorum. Çünkü bilirsiniz ki göçmen olmak yabancı ülkelerde zor bir iş. Gerçekten ülkenizi bırakıp yeni bir hayat kurmak için gelişen ülkelerden Kanada'ya göç eden çok insan var ve göçmenlikte ilk olarak eğitim alaraktan burada kalıcı izne başvurmak isteyen insanlar için çok önemli bir konu olduğundan ötürü ben burada onların haklarını savunmak için buradayım.
Bir anlamda evet, hakların savunuculuğunu yapmak için oradasın. Bunu çok önemsiyorum. Turkish Voice of Canada için orada olmanı da çok önemsiyorum. Ve buradan zaten bu anonsu, bu duyuruyu yeniden yapmak istiyorum. Kanada'nın her yerindeki gençler, varlığınız çok önemli. Okullarınız, duruşlarınız, düşünceleriniz, eğitimleriniz, paylaşmak istediğiniz her öykü çok önemli. Bu ekran sizin ekranınız. Aynı Yiğit gibi sizler de olacaksınız. Biraz sonra göreceğiniz genç arkadaşlarınız gibi de. Yiğit, seni yolcu etmeden önce biliyorum çok hassassın Covid konusunda ama hani herkesin bir yüzünü görebilmesini istiyorum. Evet, genç Yiğit burada Montreal'de bize bunları anlattı desinler. Hemen bir aç kapat. Çok teşekkür ederim. Pırıl pırıl bir genç, pırıl pırıl bir yüz. İşte gençlerimiz için Turkish Voice of Canada bugün Montreal'de hakları için nasıl yürüdüklerini anlattılar. Ekleyeceğim bir şey var mı sevgili Yiğit?
Valla ekleyeceğim çok bir şey yok ama burada çok fazla kutup olduğunu söylemek isterim ve özellikle Kanada yerlileri için çok önemli ve özellikle onların tarihi açısından. Çünkü burada devlet ve halk ne kadar biz Fransızca dilimizi kaybediyoruz, İngilizce tarafına asimile oluyoruz demelerine karşılık bu konu içerisine yerlileri katmıyorlar ve bu çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Yerlilerin dilini savunmak üzerine de bence devlet bundan sonra adımlar atmalı, bunun üzerine düşünmeli.
Evet, bu aynı sadece gençlerin kendi gelecekleri, kendilerini kurtarmak için yürüyüşleri değil, öndeki Quebec özelinde en azından daha sağlam bir gelecek, daha inclusive değil mi? Herkesin paylaştığı kapsayıcı bir gelecek kurabilmek için çok önemli bir protesto. Çok teşekkürler olduğun için. Haydi, güç diliyorum sana. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Evet, şimdi sevgili izleyiciler hemen sizi bekleyen konuklarıma götüreceğim. Az şu anda karşımda Cansu Yarımdağ ve Atalay Alpersoy var. Onlar da 19 Mayıs'a yürüyecek olan gençler. 15 Mayıs'ta yapılacak bir yürüyüşün gençleri. Şimdi yavaş yavaş tabii ki ekranıma onları alıyorum. Önce Cansu merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Bakalım seni, evet görüyorum, süper. Dur şimdi sen konuşurken ben alt bantları da değiştireceğim burada. Çünkü gençlik yürüyüşü için karşımızdasın. Şimdi evet, bir dakika, güzel şeylerimiz de olsun Montreal'den. Siz de yürümeye hazırlanıyorsunuz. Nasıl bir yürüyüş olacak bakalım?
Biz bu etkinliğimizi ilk olarak 2019 yılında Fenerbahçe Kanada Derneği olarak hayata geçirmiştik. Ama biliyorsunuz bu pandemiden dolayı böyle bir büyük çapta etkinliğimiz olamamıştı. Şimdi bu sene, bu yarın olacak olan 19 Mayıs yürüyüşü hakkında konuşmam gerekirse, Yonge College'da başlayacak, saat 1.30'da toplanacağız ve yürüyüşümüz Yonge Street üzerinden City Hall and Nathan Phillips'e kadar uzanacak. Ve bayramlarımızın bu ölçekte daha fazla hani kutlanması, değerlerin artması ve kişi sayısının artması bizim için çok önemli. Çünkü bizim yani varlığımızın belli olması için büyük bir etki sağlayacak. En son olan yürüyüşümüze yanlış hatırlamıyorsam bir 2000 kişi katılmıştı. Ve biz bu sene bu sayıyı aşmayı planlıyoruz. Ve hani bu sayının dediğim gibi aşılması farkındalığımızın ve toplumumuzun güçlenmesi için önemli bir adım. Ve Atatürk'ün bize armağan ettiği bu Gençlik ve Spor Bayramı'nı büyük bir coşkuyla kutlamak isteyen ve etrafımızdakilere bu coşkuyu hissettirmek isteyen herkesi yarınki yürüyüşümüze bekliyoruz.
Evet, sağlam bir hazırlık yaptınız. Nasıl oldu, nasıl hazırlandınız? 2 seneye pandemi girmişti araya. Ondan sonra şu anda nasıl bir yürüyüşü planlıyorsunuz?
Evet, merhabalar öncelikle İrep Hanım. Biz aylar öncesinden çalışmaya başladık. Gerçekten yönetim kurulu olarak çok önem verdiğimiz bir etkinlik. Yaklaşık 3 aydır bunun çalışmaları, planlamaları, her şeyiyle uğraşıyoruz. Aslında Cansu her şeyi de anlattı olarak ne yapacağını. Geçen 2 sene hiçbir şey yapamamıştık maalesef pandemi yüzünden. Bir kere bu etkinliği yapabilmiştik 2019'da. İnsanlar şu an çok heyecanlı. 2 yıldır herkes pandemi yüzünden evlerde, hiçbir etkinlik olmuyor. Ondan dolayı çok büyük bir ilgi var yarın yapacağımız yürüyüşe. Biz de çok heyecanlıyız. 2000 kişi dediği gibi aşmayı planlıyoruz. DJ olacak, bayraklar olacak. Bütün herkes dilediği takımdan, dilediği değerleri savunan insan herkes gelecek, bize katılacak. Nathan Phillips'te bir gösterimiz olacak DJ eşliğinde. Planlarımız bu. Çok güzel bir etkinlik yapmayı düşünüyoruz. İnşallah her şey planladığımız gibi gider ve Kanada'ya kendimizi duyurmuş oluruz.
Şimdi burada şöyle önemli bir şey var. Bu aslında arka tarafta hani bu işi organize eden kuruluş olarak Fenerbahçe Derneği geçiyor. Toronto'da merkezi olan. Ama bu bir hani Fenerbahçelik ya da bir takımla ilgili bir şey değil. Sonuçta herkesi kapsayan yani bir şey. Siz sadece bir araya gelmiş hani güçlü bir oluşumsunuz ve bu gücünüzü de bu yürüyüş için kullanmayı planlıyorsunuz ve bunu yaptınız bu zamana kadar. Cansu, biraz burada devreye girmeni istiyorum. Nasıl bir kuruluş aslında? Yani üstünde tabii Fenerbahçe var, tamam. Gönülden Fenerbahçe'ye belki de bağlısınız. Ama onun dışında asıl yapmak istediğiniz burada ne? Senden dinleyebilir miyim?
Tabii ki. Yani evet biz Fenerbahçe Derneği kulübüyüz tabii ki ama hani bizim amacımız buradaki yani Türk toplumunu birlikteliğini, dayanışmasını devam ettirmek bir çatı altında. Yani buradaki evet hani biz başka bir ülkedeyiz, evet Türkiye'de değiliz, Kanada'dayız ama bu bizim birlikte olmayacağımız, birbirimize destek vermeyeceğimiz ve değerlerimizin kaybolacağı anlamına gelmiyor. Bizim amacımız bu birlikteliğimizi, birliğimizi ve değerlerimizi her zaman devam etmek. Bizim en büyük amaçlarımızdan bir tanesi bu.
Çok güzel söylediğini düşünüyorum. Peki nasıl bir çağrı yapmak istiyorsun? Şimdi şeylerde, zamanlarda karışmasın herkesin kafasında. Yürüyüş aslında 19 Mayıs'a, onun için gençler 19 Mayıs'a yürüyorlar dedim. Ama siz 15 Mayıs'ta, yani aslında yarın, tam da bu <laughs> saatlerde değil mi? <laughs> Evet, nasıl bir çağrı yapacaksın?
Aynen.
Sadece Toronto değil, değil mi? İstediğin çok kişi var bir arada görmek istediğin.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bizim yine dediğim gibi en son 2019'da yaptığımızda sadece Toronto'dan insanlar yoktu. Bir sürü farklı yerlerden gelen birçok insan vardı. Dediğim gibi hani Türkiye'de olmamamız, bu değerlerimizi önemli olan, hani şu an konuşurken bile duygulanıyorum ve tüylerim diken diken oluyor. Yani Atatürk değerlerimizin devam ettirilmesi için çok önemli şeyler. Bu bayramların, değerlerin asla unutulmaması lazım. Ve bu bayramlara, değerlere önem veren herkesi, kutlamak isteyen, bu coşkuyu her sene yaşamak isteyen herkesi, yarınki yürüyüşe o bayrakları hani böyle şanımızla sallayarak yürümenizi, yani desteklerinizi bekliyoruz.
Peki, o zaman çok teşekkür ederim. Katıldığın için de yayına, hızlıca bu yayını, böyle bir çağrı yayını yaptığımız için hemen son Atalay'ı almak istiyorum yeniden. Atalay, senin mesajın ne olacak? İşini gücünü bak, sen iş güç sahibi adamsın. Biliyorum şu anda bile ofisindesin, çalışıyorsun ama yani böyle zaman bulamadım değil desin istiyorsun değil mi? Mesafeler bir dert değil, gidelim isterseniz belki yardımcı olalım ulaşmanıza. Ne dersin? Var mı kafanda böyle?
Kesinlikle. Öncelikle zaten sadece lokal değil, Kanada'nın her yerinden insanlar gelmek istiyor ve herkesi de çağırıyoruz. Çünkü bu sadece lokal yapılacak bir iş değil kesinlikle. Olabildiğince insanlara ulaşmaya çalışıyoruz. Bizim Niagara'dan gelenler, başka eyaletten gelen bir sürü insan gelecek. Herkesi bekliyoruz dediğimiz gibi. Çünkü sadece bizim yapabileceğimiz bir iş değil. Bütün buradaki Türkler, herkesin yarın bizi desteklemesine, yolu dert etmemesine, <laughs> sonuçta yılda bir kere yaptığımız bir program. Gelip
Bir saniye, birbirinize ulaşalım, yardımcı olalım gibi bir ağınız da var mı? Farklı kentlerden gelmek isteyenler için.
Tabii ki bizim Fenerbahçe Kanada'nın Instagram hesabı var. Oradan bize ulaşıp sorularını ya da yardım, mesela ulaşımı yok, gelmek istiyor. Bize ulaşırlarsa tabii ki de herkese yardım edebiliriz. Ama ilk baş bize ulaşmaları gerekiyor. Eğer ulaşırlarsa herkese yardım edebiliriz.
Evet, tamam ve bu hiç de geç değil. Bunu hızlıca çünkü yayınlıyoruz. Herkes duyabilsin diye, değil mi? Çok teşekkür ediyorum sana da yeniden son kez hop ekranımda Cansu'yu görerek de görüşmek üzere diyorum. Yarın için bol şans, bol enerji. Bütün gençlerin enerjisini orada görebilmek çok hoş olacak. Benimle de görüntüleri paylaşacaksınız. Ben sizler konuşurken 2 yıl önce yapılan bütün o yürüyüşün coşkusunu, o kalabalığın görüntülerini paylaştım. Aynısını kat ve kat yaşayacağınız bir gün diliyorum.
Teşekkürler.
Ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Evet.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Ve şimdi Gençler Yürüyor'dan dedim ki coast to coast to coast, değil mi? Her zaman sonuçta bir dakika bir yerler daha var gideceğimiz ve British Columbia eksik kalmasın. Oradan da sizi hop bir dakika bambaşka bir yere götüreceğim. Zaman kaybı oluyor biliyorum bunlar ama bunları daha hızlı hazırlayabileceğim benim de bir belki yönetmenim arkada, değil mi? Yayın yönetmenim olacak. Şimdi hemen Montreal dedik, Ontario dedik. Bu sefer ne yazık ki yayınımızın içerisinde Alberta, işte Saskatchewan vesaire yok. Onlar da olsunlar. Kuzeylere de çıkacağım bu ara, merak etmeyin, izleyicilerden çok şey geliyor. Bizi de anlatın diyor. Halifax'ta vesaire, Nova Scotia, New Brunswick. Sizleri de bu yayınlarda görmek istiyorum. Şimdi size anlatacağım da British Columbia'dan hemen görüntümü açıyorum ve sizi hemen şuna götürüyorum. Turkish Tunes. Evet, Vancouver'ın da kalbi gelecek hafta atacak. Bakın ne zamanmış? 21 Mayıs. 21 Mayıs. Şimdiden tarihini notunuza almanızı istiyorum. Çünkü orada da Türk notalarının, Türk müziğinin, daha doğrusu Türk müzikle ilgili bütün grupların bir araya geleceği müthiş bir festival yapılıyor. 2 senelik pandeminin ardından ilki 2009'da ta yapılmış olan çok değerli bir festival Turkish Tunes. Bunun için de şimdiden tarihinizi, notlarınızı alın, yerlerinizi ayırtın.
Ben bununla ilgili birkaç bilgiyi vermek istiyorum. Gerçekten çok içi yoğun ve çok farklı grupları, kişileri, performans sanatçılarını hepsini bir araya getirecek bir şey. İlk önce bir çok güzel bir venü. Bu venüde öncelikle birlikte olunacak. Arkasından arka arkaya çok farklı sanatçılardan performanslar olacak. Mesela Victoria Senfoni Orkestrası'nın keman virtüözü olan, orada öğretmenlik yapan çok önemlisi Müge Büyükçelen var. Onun hani bütün bu kemanıyla, keman performansıyla keman virtüözümüz var. Bununla başlayacak. Arkasından Balkan dansları olacak. Müzisyenler var, koro var. Yani müthiş bir orada festival yaşanacak. Onun arkasından ney var? Bakın unutmayalım hiçbir şeyi. Ondan sonra gitar var, harika. Azeri dans gösterisi de varmış. Neler neler, neşeli parçalar derken gecede tamamen bir buluşma, belki pandemi sonrasının hayata açılan tadında DJ Volkan'la birlikte devam edecek. O da Türkiye-Kanada arasında çok bilinen, bilmiyorum ama gençlerin de çok önemsediği <laughs> çok da ünlü isimlerden biri diye notumu da almışım. DJ Volkan'la da müthiş bir gece olacak. 21 Mayıs için de bunun böyle kaydını almanızı istiyorum şimdiden, harika. Ve son bir tane daha şeyim var sizlere. Bu arada gene hani toplum yayıncılığı yaptığımızı, toplum yayıncılığı adına birbirinizden Türk toplumunun da haberdar olması, etkinliklerden haberdar olması adına baktığımda TEPAC'ın adını da sık sık duyuyorsunuz zaten bu ekranda. Hemen onu da vermek istiyorum. TEPAC, tepac Talks adlı bir seriye başlıyor. Çok farklı profesyonellerin bir araya geleceği aslında bir konuşmalar dizisi. Bundan sonra da onların anonslarını TEPAC'ın aslında Toronto merkezli, Ontario merkezli gibi görünseler de bütün Kanada'ya ulaşmak için şu anda büyük bir organizasyon içindeler. Turkish Entrepreneurs and Professionals Association of Canada. Bütün girişimciler, iş insanları, gençler iş hayatına atılan onları bir araya getirecek ve kapılarını da açacak bir organizasyon tepac. O TEPAC'ın TEPAC Talks'ları içinde ben bundan sonra mutlaka haberdar olmanızı isterim ve onlardan ilki de aslında hemen de gelecek hafta yapılacak. Bir saniye, ben onun mutlaka buraya rengini koymuş olmalıydım diye düşünüyorum. Almış mıyım? Eyvallah, almamışım, diğer haberde kalmış. Ama ilk TEPAC Talks'ta şimdi önümüzdeki haftadan itibaren kendimi tekliğe alayım. Ondan sonra size de anlatayım. Çok ilginç de bir konuyla olacak gerçi. Şöyle söyleyeceğim, çok özür dilerim, hızlı bir yayın olunca istediğim gibi olmadı ama bu Yayını da gene 20 Mayıs için notunu alıyorsunuz gelecek hafta. 20 Mayıs'ta Sümerlerden Yarınlara Doktor Doğan Tırtıroğlu'nun ilginç bir konuşmasıyla, özelliğiyle başlayacak. Bunların hepsi de Eventbrite üzerinden ulaşabildiğiniz aslında davetler. Lütfen bunları not alın. Yani Turkish Voice of Canada'dan size bunların bilgileri geliyor. Küçük küçük notlar alabilirsiniz. İlgi alanlarınızda ne zaman, nereden, hangi bilgiyi nasıl alabilirsiniz diye. TEPAC'ı not aldınız. Turkish Society of Vancouver'ı not aldınız. Ha bu arada Eventbrite demişken de Turkish Tunes yani Türk Müzikleri Festivali'nde gene ulaşımı onların web sitesi üzerinden yapabileceksiniz. Bu linklerin hepsini de gene açıklama bölümüne koyacağım. Zor, eğlenceli ama ilginç bir yayın oldu. Bu hafta sonunda sizi bilgilere boğdum. Gençlerin hareketine, bilmiyorum boğdum mu desem, boğmadım değil mi? Enerjikler. Bu ekranda gençlerin kendilerini anlatabilmelerini çok istiyorum. Ve bizi dinlediğiniz, not aldığınız için Turkish Voice of Canada ekranında da bu bilgileri almaya hep hazır olduğunuz ve yayacağınız ümidinde de tabii ki harika bir hafta sonu diliyorum. Yürüyen gençlere, yürüyecek gençlere yarın da destekleriniz tam olsun. Yeniden görüşünceye kadar esen kalın, sağlıcakla kalın.